Sürü psikolojisi. Daha önce bu video Çin'de çekilmişti. Çin'de 12 gün boyunca koyunlar dönmüştü. Çemberi onlar bozmamıştı. Evet, sonucunda bunun zaten ölümler oluyor. Bu çemberi biz de yakaladık ama biz harika görüntülerle drone ile yakaladık. Yılda bir iki defa belki başımıza geliyor ama bir çobanın binde veya milyonda bir başına gelebilecek bir şey. Bu olayı yakalamak da her çobana, her kişiye belki nasip olmaz. Telefonla değil, drone ile yakaladık. Yani daha canlı oldu. Koyunların sürü psikolojisi. Her zaman diyorduk ya, bir koyun yardan atlarsa diğer koyunlar arkasından atlar diyorduk. Buna da biz sürü psikolojisi diyoruz. Bu gördüğümüz çember de önden gelen koyunun çemberi oluşturması, arkasındaki koyunun o çembere dahil olup ve bu yuvarlığı oluşturup günler boyu dönmeleridir. Yani bunun sonucunda bütün koyunlar döne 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 en son maalesef çemberi bozmazsınız hayatına veda ediyor tümü. Tüm sürü birbirini kırıyor artık çemberin içerisinde. Toplanıyor Hasan. Geri yürüyor.
Aynen. Ya aslında bazıları ayrılmak istiyor.
Ayrılmak istiyor ama ayrılamaz işte. Bu sürü kültürü. O mecbur dönecek.
Senin bura güzel ya.
Bak şunlar ayrılmış bak, bizi gördü bak.
Deresi var. Ha.
Devam bak.
Heh, devam.
<laughs>
Bir şeyden şeyleri de yok.
Nasıl yapacağız Hasan?
Şuraya dikeleceksin, işi bitireceksin.
Ortaya dikeleceğiz.
Ne?
Ortaya dikeleceğiz.
Baksana şuraya iz yapmışlar. Tamam.
Dur geç.
Heh.
Dur. Bakın hala koyun oradan gitti sanıyor.
İbo da şu yana gelsin. Ne?
Heh.
Bak bak oraya koşuyorlar. Oyunu orada sanıyorlar.
Arkadan sürmek lazım. Ben mi sürüp geleyim?
Yok geldi, arkada geldi bu. Tamam.
Ne yapan kız? He? İyi misin?
Şöyle yolu göstereyim.
Beni de mi yordular? Bunlar da arka arka yoruldu. Kafalar ağrıdı döne döne.
Yola bak yola. Hasan.
He?